Arkadaşlar Kartepe'ye çıkıyoruz. Evet. Güzel bir pazar günü. 4 arkadaş Kartepe'ye rekor denemesi yapacağız bakalım inşallah. El salla bakayım Sercancığım. Kartepe. Geliyorum. Kaldı inşallah. Bugün kapanma var, yasak var. Her yer bomboş. Şu karşıki yol iniş yolu arkadaşlar. Oradan da Kartepe'ye çıkılıyor. Çok yoruldum. Evet. Yokuşlar fena. Sisli vadi burası arkadaşlar. Evet, kayak pisti. Evet, yokuşları bitirdik. Zirveye doğru yol düzleşiyor. Harika, buz gibi hava. Rahat bir 8-9 derece ancadır. Az kaldı. Evet. Finish arkadaşlar, bitti. Çok iyi. <laughs> Nihayet bitti değil mi? Elhamdülillah. Hey maşallah be. Bitirdi be aslan parçası. Evet, bir ön. Şöyle alalım. İnişe geçtik. Evet. Nasıl gidiyor? Çok iyi oldu böyle değil mi? Nasıl yoruldum ya.
Aman abi dikkat.